Coğrafyamızda ve ülkemizde cereyan eden olayları hepimiz yakından takip etmekte ve üzüntü duymaktayız. Bu olaylara alani adaletsizlik ve demokrasi dışı hareketlerden toplumun tüm kesimleri hoşnut olmamakla beraber tüm toplum sessizliğe gömülmüş ve gömülmek istenmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan oylamada yapılmak istenen toplum mühendisliğinin son aşamasıdır. Bir halkı siyaset dışı bırakmak bu ülkenin hiçbir sorununa çözüm getirmez. Daha çok kaos ve belirsizlik dışında bu ülkeye hiçbir faydası olmayacağı alani. Bu demokrasi dışı kararı sonuç ne olursa olsun tanımayacağımızı belirtiyoruz. 6 milyon oy almış partimiz Halkların Demokratik Partisi'ni bu tür tutum ve davranışlara siyaset dışı bırakamayacaklarını deklare ediyoruz. Onlara buradan sesleniyoruz. Ağababalarınız 1990 yıllarında binlerce köyü boşalttı. 1994 yılında bu halkın seçilmişlerini yaka paça mecliste tutukladılar. Bugün ağababalarınızın yolunda gittiğiniz besbellidir. Onlar köyleri boşalttılar, siz ilçelere göz diktiniz. Onlar 3-5 vekile dokunurken siz onlardan daha güçlü olduğunuzu göstermek için onlarca vekile ve onların nezdinde halkları siyaset dışına bırakmak istiyorsunuz. Ama ağababalarınızın halktan aldığı dersi tam anlamamışsınız. Nasıl ki ağababalarınız bugün tarihin çöplüğüne gitmişse tüm halklarımıza sözümüzdür. Sizleri de tarihin çöplüğüne gömeceğiz. Buradan tekrar sesleniyoruz. Korkun. Çünkü bizler sizin en çok korktuğu şeyi, yani demokratik siyaseti yapmaya devam edeceğiz. Siyaset sahnesinin sizleri birkaç göstermelik şahlanmalarına teslim etmeyecek kadar değerli olduğunu biliyoruz. Biz çok güçlüyüz. Çünkü yukarıda hak, yanımızda halklarımız var.
Siz ise çok güçlüsünüz. Çünkü ülkemize barış ve demokrasi geldiği zaman yanınızda sadece boş bir ayakkabı kutusu olacak. Ve buradan tüm halklarımızı iradelerine ve partilerine sahip çıkmalarını çağrısını yapıyoruz. Ülkemize ve coğrafyamıza demokrasi güneşinin en kısa zamanda doğması temennisiyle emekçi halklarımızı saygıyla selamlıyoruz arkadaşlar. Geri gelir. Çünkü tüm çözümsüzlükler gençlerin, insanların ölümlerine sebep oluyor. Yaşamların yok olmasına sebep oluyor. Biz aslında sadece HDP değil, tüm halkları buraya davet etmek istiyoruz. Bu şiddetin, bu savaşın durması için herkesin elinden geleni yapmasını istiyoruz arkadaşlar. Bu şiddet ve savaş sadece bizim sayemizde birliktelikle bitebilir. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.